Şu an bitirmiş bulunmaktayız. Burada biz insanlarımıza, vatandaşımıza bir söz vermiştik.
Çaybaşı ilçesine bağlı İlküvez beldesinde içme su irsaliye hattı kazı işlemleri yapılıyor. Konuyla ilgili İlküvez Belediye Başkanı İsmet Yanık bir açıklama yaptı ve boru hattının %40'ının tamamlandığını söyledi.
Gördüğünüz üzere Mart sonu itibariyle ihalesi biten, Nisan ayında da kazmayı vurduğumuz ve daha önce de vatandaşımıza duyurmuş olduğumuz içme suyu irsali hattımız bu 10.800 metre irsali hattı polietilen borudan ve yaklaşık olarak da şu an %40'lık kısmını şu an bitirmiş bulunmaktayız. Burada biz insanlarımıza, vatandaşımıza bir söz vermiştik. Su olmayınca hayatın olma şansı yok ve inşallah bunlar da bittiğinde İlküvezimiz ve yöremiz temiz bir suya, rahat bir suya kavuşmuş olacak.
Amaçlarının İlküvezlilere sağlıklı su içirmek olduğunu söyleyen Başkan Yanık, projenin sonraki aşamaları hakkında da bilgi verdi.
Buradaki hedefimiz şu, bizim bu gördüğünüz gibi arazi şartları çok çetin, kış şartları da çok çetin geçiyor ve daha önce yapılan gelen su borusu sık sık arızalanıp sık sık kırılmalar oluyordu. Bu da İlküvez'in şehir merkezinin çok susuz kalmasına, özellikle yaz aylarında çok susuz kalmasına sebebiyet veriyordu. Boru tahrik olduğundan yerin altında patladığı zaman da patlağı bulma şansımız da olmuyordu. Su oradan kaynayıp gidiyordu. Su noktasında çok büyük sıkıntılarımız oluyordu. Hamdolsun bu projemiz inşallah 2,5-3 ay gibi zaman zarfı içerisinde hizmete girmiş olacak.